Allah'ın istediği gibi bir ömür sürmeye niyet ettiğimizde bu yolun tabii bir engelleyicisi zuhur eder. Yani şeytan ve nefis burada daimi surette bizimle uğraşır. Nasıl uğraşır? Mesela namaza kalkacaksın. Sabah namazına kalkacaksın. Ne kadar zordur, değil mi? O yataktan uyanmak, abdest almaya gitmek, gözünü açmaya çalışmak, yani böyle bir dengeyi bulmaya çalışmak. Ben de bunu yaşadım. Sizler de yaşamışsınızdır. O uyku sersemliğiyle ikin mi kıldım, üç mü kıldım, onu kaybetmek. O hani biraz da geceden uyku problemi varsa değil mi? Yani Elham'ı okuyacağımız yerde Ettehiyyatü'yü mü okumadık? Yani bak, her taraftan şeytan bizim kafamızı karıştırıp onunla bizi yoruyor değil mi? Normalde birkaç dakika sürecek sabah namazını teravih namazı gibi hissettiriyor değil mi? Bitmiyor ya. Yani bitmiyor.